Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Tarkan eşi Pınar Tevetoğlu ile olan fotoğrafını bir yanımda Can Pınar'ım, öte yanımda eşsiz İstanbul Boğazı. Dün gece yoktu benden daha bahtiyarı. Bir aşk adamı olarak arada romantik olmazsam olmaz notuyla paylaştım. Onun bu paylaşımı takipçiler tarafından çok beğenildi. Sizlerin de beğeneceğinizi umuyorum. Sizler için her an her zaman çalışıyorum. Her zaman yeni magazin haberleriyle karşınızda olacağım. Eğer herkesten önce haberlerden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.